Yukarıdaki şekilde A K E üçgeninin alanı kaç santimetre karedir? Dikdörtgende karşılıklı kenarlar birbirlerine eşittir. B C dört ise A D de dört olur. Bu üçgenlerde kelebek benzerliğini kullanırsak ikinin dörde oranı bir bölü iki olduğundan E K'nın K D'ye oranı da bir bölü iki olmalıdır. Bu uzunluk K iken bu uzunluk da iki K olacaktır. A D E üçgeninin kenarları bire iki oranında olduğundan alanlar da bire iki oranında olacaktır. O halde burası S ise burası iki S olur. E noktasından A D'ye bir yükseklik çizdiğimizde bu yükseklik altı santimetre olacaktır. A D E üçgeninin alanı üç S eşittir taban çarpı yükseklik bölü ikiden dört çarpı altı bölü ikiye eşit olmalıdır. yirmi dördün yarısı on iki. S buradan dört santimetre kare elde edilir. Cevabımız E seçeneğidir.